Ne düşünüyorsun?
Hiç. Bu havaalanına araba bırakmak resmen enayilik ha. Sabah park parasını öderken çocuk düşürüyordum.
Oh, Urfa her seferinde belalı geçiyor değil mi?
Hmm, fazlasıyla.
Hayır yani gerçekten araya bir korku filmi girmesi, Mehmetcan'ın başına illaki bir şey gelmesi... Güzel hatırlayacağım neredeyse.
Urfa'yı.
Ha, Urfa'yı.
İyi. Bir dahaki sefere baş başa gideriz. İkimiz GAP turu yaparız.
Ya bir git saçmalama.
Hı. Niye öyle diyorsun ya, dalga geçme. Ben üniversitedeyken Güneydoğu'da tur rehberliği yaptım.
Biliyorum biliyorum. Hepsinden haberim var tatlım. Bülent anlatıyordu. Okulun bütün güzel kızlarını toplayıp Nemrut Dağı'na çıkmalar, taş heykellerin altında güneşin doğuşu batışı filan. Hepsini biliyorum. Sinirimi bozma şimdi benim.
<laughs> Güzel günlerdi öyle.
Hoplatma sinirimi diyorum ya.
Sinirlerinin hoplaması çok komik.
Hiç komik değil vallahi. Değil yani.
Komik. Çünkü biz boşandık Sinem.
Doğru. Haklısın tabii sen de. Yorgan gitti, kavga bitti değil mi? Öyle olması lazım. İyi, öyle olsun bakalım. Hadi annem. Mehmetcan. Bebeğim. Anneciğim uyan. Geldik aşkım. Mehmetcan.
Hadi bakalım buraya kadarmış.
Kahvaltı hazırlayacağım, gel istersen.
Hadi baba gelsene ya. Annem sucuklu yumurta yapar.
Hı. Şirkete bakmam lazım. Yani duruyor mu yerinde, battı mı çıktı mı? <laughs> Ajan, anneyi üzmüyoruz tamam mı? Hadi görüşürüz.
Yahu artık yoruldum Esma, durak biraz.
Durmak yok. kırk beş dakika her gün yürüyeceksin. Temiz havada bol bol temiz hava içine çekeceksin. Bak böyle.
Oh! Ha şöyle böyle burnundan çekeceksen, ağzından vereceksin. Anladın mı?
Başka yerimden verecek halim yok herhalde Esma. Elbette ağzımdan vereceğim.
Ağam haklı. İstese oradan da verir de e, yani haşa huzurdan <laughs> Urfa sallanır ama ağam istemiyor.
Boyu posu devrilsin Maho. Midemi bulandırdı sabah sabah.
Esma dur, nereye gidiyorsun? Ben bir şey yapmayayım. Bak ağzımdan vereyim.
Nereyden verirsen ver. Bana bak, yürüyüş bitmeden eve dönmeyeceksin. Anladın mı?
Beğendiğimi yaptı ulan.
Ben işimi yapayım ağam.
Ne işimiş o?
Kahyalığın el kitabında yazıyor. Birinci kural ağaya yalakalık.
Oradan yalakalıkmış. Sen onu da yapamıyorsan. Kaçırtıysan yengeyi. Hayvan oğlu hayvan. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.